Merhabalar arkadaşlar. Bugün fissür yapıyoruz. Daha önce hastamız bir kez lis ameliyatı olmuş. Yani kası kesilmiş. Bir kez de botoks olmuş. Tabii klasik olarak fissüre hiçbir faydası olmamış. Biz de şu anda flepli ameliyatını yapıyoruz. İnşallah bununla bitireceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün yine başladık besmeleyle. Biraz yoğun bir günümüz ama bu arkadaşımız fissür 2009 değil mi? 2009'da başladı ilk. 2009'dan itibaren çekiyor. Bingöl'den geldi kardeşimiz. Bayağı kötü bir fissür olmuş. İyi yapışmış. Şu anda kasının üstünden ayırmakta zorluk çekiyoruz yani. Evet, bitmiştir. Ameliyat aslında kolay bir ameliyat ama gecikirseniz işte böyle biraz mırın kırınları oluyor. Geciktirmeyin, boşu boşuna korkmayın. Flap yapmıyorlarsa isteyin. Yapmıyorlarsa araştırın, bulun. Flap yapan bir adam bulursunuz illaki. Ama mutlaka flap yaptırın. Görüşmek üzere. Bir şarkı, her anım eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız stenoz. Şubat ayında muhtemelen ligaşürle hemoroid ve fissür ameliyatı olmuş. Ama stenoz gelişmiş tabii normal olarak ligaşürle yakıldığı için. Bayağı da kötü. Çok yaygın bir striktür hattı var. Sonra bir arkadaşımız botoks önermiş. Tabii bu arada liste yapılmış fissür ameliyatı olduğu için ilave edilmiş. Ama ona rağmen bir başka arkadaşımız botoks yapmış. Liste hastaya da botoks yapılmış. Tabii yine fayda etmemiş. Striktür olduğu için hasta bize gelmiş. Şu anda mukozektomisini yapıyoruz. Yapabilirsek biraz invajinasyonu var. Yapabilirsek mukozal flap yapacağız. Yapamazsak cilt flebi yapıp anoplastisini bitireceğiz inşallah. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün ikinci vakamız rektosel hastamız. Uzun yıllardır sıkıntı çeken bir hastamız ve bir hastamızın annesi. Aynı şekilde kızına da rektosel yapmıştık. Ondan memnuniyet olunca annesini de getirdi hastamız. Şimdi teyzemizi yapıyoruz. Teyzemiz biraz gecikmiş ama hallediyoruz Allah'ın izniyle. Bundan sonra daha rahat çıkacak tuvalete. O ceviz gibi, yumurta gibi çıkan şu kadar dediği şey çıkmayacak inşallah. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün bir sağlıkçı arkadaşımızı kesiyoruz. Adanalı kendisi. Allah'ın adamı. Uzun yıllardır kaçmış, kaçmış, kaçmış. İki fissür artı hemoroid oluşturmuş.
Hı hı.
Bakmış ki ben bunu bir gün nasıl olsa olmak zorundayım. Gelmiş, şimdi hallediyoruz.
Hocam YouTube'da sizi görmeseydim yine de gelmezdim.
Evet.
Belki 6 ay bir yıl daha kaçardım.
Yani bir gün nasıl olsa yakalanacaktım. Bu arada gülen arkadaşlara da söyleyeyim, şakasını yapan arkadaşlara. Buyurun gelin, sizi de bekleriz. Mehmet'in arkadaşları tabii bu işin şakasını yapıyorlarmış. Biz de onun şakasını yapanların herkesin başına geldiğini söyledik. Değil mi Mehmetciğim?
Kuzenlerim şey diyor hocam. Sağda solda ben böyle bir ameliyat oldum deme. Soranlara böbrek ameliyatı oluyor diyeceğiz diyorlar.
Bak işte ayıp bir şey yani. Bunu ayıp bir şey olarak görüyorlar. Organlar arası ayrımcılığa karşıyız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhabalar. Bugün Anadolu'ya çalışıyoruz arkadaşlar. İkisi Anadolu yakasından, ikisi Anadolu'dan. Dördüncü vakadayız. Son vakayla bitiriyoruz. Ve bugün tamamen fissür yaptık. Bu dördüncüsü. Ama diğer ikisi tabii biraz daha sıkıntılıydı.
İlk ikisi daha doğrusu. Bunlar biraz daha iyi tabii ama gecikenle gecikmeyen bir olur mu? Gecikmeyin. Hiç gecikenle gecikmeyen bir olmuyor tabii. Evet. Şarkıda dediği gibi elbet bir gün buluşacağız. Gecikmeden gelin. Görüşmek üzere.